Sony A yedi üç kameranızın aralıklı çekim işlevi menünün birinci bölümünde, dördüncü sayfasında ve ikinci satırında yer alıyor. Kameranız ile aralıklı çekim yaparak timelapse çekimleri yapmanıza olanak sağlıyor. İşlev menüsüne girdiğimizde ilk sayfada, ilk satırda aralıklı çekim açma kapama fonksiyonu, çekime başlamadan önce ne kadar bekleyeceğini ayarlayabildiğimiz bir fonksiyon, çekim aralarında ne kadar bekleyeceği, çekim sayısı, senaryonuza uygun ışık durumuna göre pozlama duyarlılığı yer alıyor. Menünün en altında mevcut ayarlar ile çekimin ne kadar süreceğini gösteren bir çekim süresi mevcut. İkinci sayfada ise mekanik shutter'la mı, elektronik shutter'la mı çalışacağını belirlediğimiz bir sekme ve çekim süresine aralığın dahil edilip edilmeyeceğini belirlediğimiz bir fonksiyon bulunuyor.